Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün biz kaleme isim yazacağız. Ben kaleme isim yazıp ablama hediye edeceğim. Siz isterseniz kendiniz kullanırsınız ya da millete hediye edersiniz. Ona ben karışmıyorum. Önce malzemeleri sayalım. Bir kalem. Bildiğiniz kalem. İstediğiniz kalem olabilir. İp. Ama böyle ince ipler. Buna ne diyorlar? Böyle ince yazma ipini. Yapıştırıcı. Mant. De yorgan ipi yok. Bu ben bu kalan ip. Bilmiyorum ipini. Arkadaşlar, önce bu ipi alıyoruz. Kalemimizi alıyoruz. Böyle. Şöyle iki adet bu kalemimizin boyunda böyle 13 tane böyle yapıyoruz. İpimizi kestik. Hatta ip böyle, unutmayın sakın. İki kalem boyunda. Arkadaşlar, ipi alıyoruz. Böyle ters tarafından, baş tarafından değil ha. Böyle. Şu an kestik. Şu an kaleme yapacağız. Önce baş tarafından arkadaşlar. Şuradan şöyle şuraya batıyoruz. Arkadaşlar, biz mantladık. Hatta siyah ipi de mantladık da. Böyle siyah ip. Bunu şimdi şeyini vereceğiz. Desenini. Böyle şey yapalım. Sonra şöyle yaptık ya. Her tarafına iyice dağıtalım. Sonra şöyle şuradan siyah ipi döndürelim ki daha sağlam. Şöyle siyah ipi iyice saralım. Arkadaşlar, siyah ipi bir de gergin tutun ve çok dar sarın. Şöyle, çünkü biz bantladık, bir de bunun üzerinden çıkmasın diye. Sarın üzerine çıkartayım. Etrafını iyice siyahlarla çeviriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle sardık. Şimdi bir tane çıkartıyoruz. Desen atmaya başlıyoruz biz. Çıkartayım sarayım. Aynı bileklik gibi. Bileklik yapımı da böyle de. Şimdi bunu koyalım. Bir tane daha çıkartalım. Ha, şimdi bu yandan döndürüyoruz arkadaşlar. Desen atıyoruz. Arkadaşlar, böyle yaptık. Şu an içtekilerini alacağız. Dıştakilerini bırakacağız. Şunları da şuraya atayım.
Arkadaşlar şu an Z harfi bitti. 9 tane aynı hizada çıkartıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha alayım, 9 olsun. 9. Arkadaşlar bunları 9 tanesini yandan kaltıyoruz çünkü H harfini yapacağız. 2. Tamam. Nereden almıştık? 3, 4, 1, tamam, buradan da 4 tane var. 6 oldu. Arkadaşlar şimdi isim bitti. İkili ikili şey yapıp desen yapacağız. Şuradan iki tane. Şuradan iki tane kalsın. Şuradan iki tane. Dur, alamadım. Şu iki tanesi kalsın. Biz kalemi tamamladık. Bir de buraya ip sardık, yapıştırdık çünkü çıkmasın. Buraya boncuk yapıştıracağız. Onun için buraya çıkartayım. Hadi birazcık daha. Arkadaşlar buralarına, sonlarına falan boncuk takacağız. Arkadaşlar şu an boncukları takmaya başlayalım. Önce ben bir tanesini seçtim. Bir tanesini seçin. Bir tane boncuk alalım. Geçirelim. Geçiyor mu? Ha, geçirdim. Arkadaşlar boncuğu koyduk ya. Buraya bir tane düğüm atıyoruz. Arkadaşlar düğümümüzü attık. Düğümü attıktan sonra bir tane daha boncuk geçiriyoruz. Böyle 3 tane boncuk geçireceğiz. Birincisini geçirdik. İkincisini geçireyim onu da. Yandan bir tane düğüm atacağız. Tamam. Arkadaşlar böyle yapacaksınız. 3 tane böyle. Bir tane geçireceksin düğüm. Bir tane daha geçireceksin düğüm. Bir tane daha geçireceksin düğüm. Sonra düğüm. Sonra makası alıyorsunuz. Tam burasından keseceğiz.
Arkadaşlar, böyle geçirip sonra düğüm atsak daha iyi olur diye düşündüm. Ben sonra düğüm atacağım. Geçmedi. Bu daha küçük. Böyle büyük. Açalım. Arkadaşlar, kalemimiz bitti böyle, kalem böyle. Bir de dikkat ederseniz böyle büyükten küçüğe doğru gidiyor böyle. Böyle. Şöyle göstereyim. Zehra. Bence çok İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar kalemi. Bir de abone olmayı unutmayın. Yorum da yazın. Beğenin de. Görüşürüz.